Merhaba arkadaşlar ve hocamız. Programımıza hoş geldiniz. Bugün biyoteknolojiye dair sohbet edeceğiz. Özkan hocam, izleyenlerimiz öncelikle sizi tanımak isteyecektir. Biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
Öncelikle herkese merhabalar. Ee, bizi izleyenlere de hoş geldiniz diyorum. Ee, bugün biyoteknolojiye dair konuşacağız arkadaşımızın dediği gibi. Ee, ben Özkan Fidan, AGÜ Biyomühendislik Bölümünde doktor öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Biraz kendimden bahsedecek olursam, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde Kimya Mühendisliği bölümünü tamamladım iki bin on yılında. Sonrasında Amerika'ya lisansüstü eğitimim için gittim. Orada da biyomühendislikle bayağı alakalı olan kimyadan sonra biyoloji mühendisliğinde doktoramı tamamladım. Çalışma alanlarım sentetik biyoloji, bugünkü konumuz biyoteknolojinin de önemli bir parçası olan sentetik biyoloji ve metabolik mühendisliği alanlarına <clears throat> e, odaklandı. Burada tabii ki e, sentetik biyoloji aslında mikroorganizmaları e, mühendisliğini, onların genetiğini değiştirerek mühendisliğini yapmak, tasarlamak ve e, topluma e, katkı sağlayacak ürünler üretmek. Bizim ürünlerimiz daha çok doğal ürünler diye tabir ettiğimiz, işte bitkilerde, mikroorganizmalardaki birçok ilacın da aktif maddesi olan ürünlerin üretimine e, yönelikti. E, buradaki Abdullah Gül Üniversitesi'ndeki laboratuvarımda da e, şu an bu konularda çalışmaya devam ediyoruz. E, bu şekilde kısaca kendimi tanıtmış olayım.
Teşekkür ederiz hocam. Günün sorusunu arkadaşlarımıza yöneltirseniz canlı sohbet kısmına yazacaklar. E, İpucu olarak da ben şunu söyleyebilirim. Biyomühendis web sayfasında e, lisans ders kısmından bu sorunun cevabını arkadaşlarımız bulabilir. Günün sorusu nedir hocam?
Evet, günün sorusu. Şimdi AGÜ Biyomühendislik'te öğrenciler üçüncü sınıfı tamamladıktan sonra alan seçimi yapıyorlar. Bizim kaç farklı alan seçimimiz, kaç farklı alan seçeneğimiz var? Günün sorusu aslında bu. Ee, arkadaşımızın dediği gibi bölümümüzün web sitesine girdiğinizde öğrenci kısmında lisans, lisanstan ders planlarına tıkladığınız zaman orada üçüncü sınıfın sonunda, dördüncü sınıfta farklı seçeneklerinin olduğunu, bu da aslında bizim bölümümüzün diğer e, birçok üniversitedeki biyomühendislik bölümünden farklı.
Evet.
Hocam açıkçası ben de okul öğrencisi olmama rağmen yeni öğrendim bunu. Arkadaşlar bunu belirtmek istiyorum.
Evet.
Sorunun cevabı kolay. İpucuyu takip ederek bulabilirler.
Evet. E, doğru bilen ilk kişi değil mi?
Evet hocam, hediyemizi de gösterelim.
E, Limitsiz Yaşam, Nick Vujicic e, adlı yazarın Limitsiz Yaşam kitabını gönderecek arkadaşlarımız. Web sitemizi ziyaret ederek kolayca bulabilirsiniz.
Kayseri'deki arkadaşlar kampüsümüze gelip hediye alabilir.
Hı hı.
Eğer doğru bilen kişi şehir dışındaysa da posta yoluyla gönderiyor olacağız hocam.
Süper.
Arkadaşlar sohbet kısmına bekliyoruz cevaplarınızı. Evet hocam, ilk soruyu sorarak başlayalım.
Tabii.
Biyoteknoloji nedir?
Biyoteknoloji aslında yaşayan hücrelerin, organizmaların kullanılarak, yaşayan hücreler, organizmalar kullanarak, kullanarak e, ürünler geliştirme. Tabii e, burada yaşayan hücrelerin biz genetik kodunu manipüle etmek suretiyle farklı farklı amaçlar için biyoteknolojiyi kullanıyoruz. Burada nadir hastalıklar, özellikle kalıtımsal hastalıkların e, tedavisinde e, biyoteknolojiyi kullanabiliriz. İnsanoğlunun çevreye bildiğimiz gibi çok ciddi bir olumsuz etkisi var. Biyoteknoloji o yaşayan hücreleri bizler manipüle etmek suretiyle biyoteknolojik olarak o çevresel problemleri minimize edebiliriz, azaltabiliriz. Temiz enerji, alternatif enerji seçenekleri biyoteknoloji sunmamızda yardımcı oluyor. Diğer taraftan üretim tarafında yenilikçi, sürdürülebilir boyutta üretime de olanak sağlıyor. Biraz önce de bahsettim. Yani bu turuncu renkte görmüş olduğunuz, umarım net görünüyordur. Bu aslında bizim havuçtaki turuncu rengin sebebi olan molekül. Antioksidandır, vücudumuza çok faydalıdır. Biz bunu bitkilerden ekstrakt etmek suretiyle de alabiliriz. Biyoteknolojik olarak mikroorganizmalara, ki şu plate'te görmüş olduğunuz sarı sarı noktalar aslında bunu üretiyor. Bunu üretmek birkaç gün sürerken bitkiyi de bu süreç daha fazla ve ekstrakt etmek vesaire gibi noktaların çevresel birçok e, problemleri doğurduğunu biliyoruz. Kısaca e, tarihinden de ben biyoteknolojinin e, bahsedeyim. Oradan devam edelim isterseniz. Aslında ilk olarak biyoteknoloji terimini Macar bir agronomist e, bin dokuz yüz on dokuz yılında kullanıyor biyoteknoloji diye. Agronomist aslında ziraatçı diyebiliriz e, biz bugünün tabiriyle. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi sekizde ilk antibiyotiğin keşfi var. Alexander Fleming, İskoç bir bilim insanı, Staphylococcus aureus diye bir bakteriyle çalışıyor. Bakterisi bunun gibi bir plate, bunun gibi bir plakayı düşünebilirsiniz. Ama plakanın bir kısmında kendi bakterilerinin değil başka bir şeyin büyüdüğünü görüyor. Aslında bu istenilmeyen bir şey yaptığınız deneylerde. Ama fark ediyor ki o büyüyen şey, bu bir küf. O büyüyen küf kendi organizmalarının, kendi bakterilerinin büyümesini engelliyor.
Aslında bizim antibiyotik olarak kullandığımız şeyin de yaptığı şey budur. Bize patojen olan, yani bizim vücudumuza zarar veren bakterileri antibiyotikler ne yapıyor? Aslında öldürüyor. Burada onu görüyor ve e, kimyacıların da yardımıyla o molekülü e, saflaştırıyorlar ve penisilin olarak daha sonra isimlendiriliyor. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda hem işin bu tarafında küften antibiyotiği elde etmek, biyoteknoloji tarafı, hem de biyoproses dediğimiz yani büyük devasa biyoreaktörlerde onun üretimi, e, bu iki bileşen bir araya gelerek İkinci Dünya Savaşı'nda milyonlarca insanın, yani büyük oranda penisilin üretilmesi sağlanıyor ve bu şekilde de milyonlarca insanın hayatının kurtulması e, sağlanmıştır. Kolaylıkla diyebilir, kolayca diyebiliriz. Çünkü savaş esnasında özellikle o dönemlerde antibiyotiğin olmadığını düşündüğünüz zaman ve enfeksiyonların yaygınlığı birçok hastalığı beraberinde ve birçok insanın o enfeksiyonlardan dolayı ölmesine sebep oluyordu. Ama penisilin sayesinde, bu antibiyotik, bu biyoteknolojik gelişim sayesinde biz bunun önüne geçmiş olduk o zamanlarda. <clears throat> bin dokuz yüz kırk üç yılında e, D N A, aslında her bilimin bir geçer akçesi var. Yani nanoteknolojiden konuştuğumuzda nano malzemeleri, nanopartikülleri, parçacıkları konuşuyoruz. Bilgisayar tarafında belki birler, sıfırlar, bunlar geçer akçe gibi. Biyoteknolojinin geçer akçesi de aslında D N A, yani genetik kodumuz. Ee, ilk defa genetik bilgiyi taşıyan, D N A'nın genetik bilgiyi taşındığı bin dokuz yüz kırk üç yılında keşfediliyor. Daha sonra bin dokuz yüz elli üçte e, Francis Crick ve James Watson'ın e, D N A'nın yapısına, o çift sarmallı, double helix dediğimiz çift sarmallı yapısına ortaya koyması, bu büyük bir e, biyoteknolojinin tarihinde mihenk taşıydı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ilk defa bir enzim laboratuvar ortamında sentezleniyor ki şu an kullandığımız birçok birçok biyoteknolojik ilaç recombinant D N A teknolojisi denilen yöntemle üretiliyor. Ve bin dokuz yüz altmış dokuzdaki bu tarihi kilometre taşı aslında onun başlangıcı, recombinant D N A teknolojisinin başlangıcını e, oluşturdu. bin dokuz yüz seksenli doksanlı yıllarda e, transgenik bitkiler, genetiği değiştirilmiş bitkiler, işte meşhur ilk e, klonlanmış koyunumuz Dolly e, karşımıza çıkıyor. iki binli yıllarda, özellikle iki bin onlu yıllarda biyo, e, biyonik göz, sentetik hücre, yani bir hücreden değil de yani sıfırdan tabiri caizse bir hücrenin oluşturulması laboratuvar ortamında. iki bin yirmili yıllara geldiğimizde malum bir koronavirüs pandemimiz ve aslında bu pandemide biyoteknolojinin çok büyük rolü oldu. Aşılar tarafında, yeni nesil ilaçlar, yeni nesil aşılar tarafında çok büyük katkısı oldu. İşte bildiğimiz gibi birçoğumuzun belki E, aşılandığı, Pfizer ve BioNTech firmalarının ortaklığıyla geliştirilen m R N A aşısı, yeni nesil bir aşı olarak birçok belki insanın koronavirüsten dolayı hayatını kaybetmemesini sağladı. Yine geliştirilen ilaçlar, biyoteknolojik olarak geliştirilen ilaçlar da bu noktada tarihsel olarak yakın tarihimizin e, biyoteknoloji tarafındaki önemli gelişmelerinden diyebiliriz. Son bir iki yılda, iki bin yirmi iki ve bu yılımızda özellikle gen terapisi tarafında ilaç firmalarının e, onay aldığını, kalıtımsal hastalıklara da biyoteknolojik çözümlerin artık ciddi manada yapılır hale geldiğini görmekteyiz. Bu şekilde yakın tarihimize kadar özetlemiş olduk.
Hocam zaten siz çok eski tarihlerden pek bahsetmediniz. Ee, biraz şey işte biyoteknoloji sanırım yakın zamanda ivmelenerek artmış. İleride acaba neler bizi bekliyor?
Kesinlikle öyle.
Çok heyecanlı bir alanmış.
Daha muazzam gelişmeleri hep birlikte göreceğiz muhtemelen.
Hocam ikinci sorumuza <coughs> size sormak istiyorum. Ee, peki bu biyoteknoloji hakkında biraz genel konuştuk. Biraz geçmişine gittik.
Hı hı.
Ee, biyoteknolojinin acaba alt dalı var mıdır? Ya da varsa nedir?
Biyoteknolojinin birçok alt dalı var. E, hatta bunları e, renklerle kodlamışlar. Yani on iki farklı alt dalı var e, ve her biri içinde farklı renk kodları vermişler. E, kara biyoteknoloji ya da karanlık biyoteknoloji dediğimiz işin biyoterörizm, biyolojik savaş tarafı var ki yani koronavirüs pandemisi zamanında da bu komplo teorileri fazlasıyla geliştirildi. Doğru yanlış bu kısmını bilmiyoruz ama gerçekten biyoteknolojik uygulamalar işin bu tarafında, karanlık tarafında kullanılabilir. Bunu kara biyoteknoloji olarak, dark biyoteknoloji olarak kodluyorlar. Ee, bu karanlık tarafı olduğu gibi tabii ki aydınlık taraf, beyaz biyoteknoloji, aydınlık tarafta işin endüstride, üretim tarafındaki uygulamaları var. Sağlıkla, medikal taraftaki biyoteknoloji kırmızıyla kodlanmış, bu bir alt dalı. İşte ziraatteki uygulamaları tarafı yeşil, e, sürdürülebilir su kaynaklarına odaklanmış e, biyoteknolojiyi maviyle kodlamışlar. E, yani birçok farklı alt dalı mevcut. Dediğim gibi on iki farklı alt dalı var. Bunların hatta sadece böyle bilimsel ya da uygulamadaki kısımlar değil, işin regülasyon tarafı, ahlaki, etik tarafını da inceleyen ki onu morla e, kodlanmış, mor e, biyoteknoloji. Orada da biraz daha işin hukuki ve ahlaki, etik boyutlar e, odak noktası diyebiliriz.
Hocam siz peki hangi alanda çalışıyorsunuz?
Benim çalışma alanım aslında hem biraz gride, gri tarafında e, işin çevre boyutundaki biyoteknolojik uygulamalar, e, biraz üretim tarafı beyaz var, biraz e, e, aslında hepsinden yok, orası kesin. Çünkü suyla alakalı mesela bir çalışmamız henüz yok ama belki ileride gelişecek projelerle olabilir. E, ama sağlık tarafında kesinlikle var medikal biyoteknoloji. Çünkü biz çalışmalarımızda ilaç molekülleri, e, elde etmeye çalışıyoruz. Mikroorganizmaların genetiğini değiştirerek. Dolayısıyla benimki birkaç alt dalına hitap ediyor diyebilirim. Ama bunların her hepsinde aslında canlı hücreler var, yaşayan hücreler var, organizmalar var ve bunların siz genetiğini, D N A'sını değiştirip onlar üzerinde oynayarak bir şeyler üretiyorsunuz. Yenilikçi çözümler ortaya koyuyorsunuz.
Evet hocam, <clears throat> teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar yorumlar kısmına bekliyoruz e, cevabınızı. Şu ana kadar kimse yazmamış. Lütfen e, web sayfasına gidip bakın ve cevabı bulun. Evet hocam, sıradaki sorumuza geçelim.
Evet.
Biyoteknolojinin uygulandığı alanlar nelerdir? Örnekler verebilir misiniz?
Tabii aslında biraz önce bahsettiğimiz alanlar, o alt dallar odaklandığı alanlardı. O odaklandığı alanlardan bazılarıyla alakalı örnekler verebiliriz. Örneğin çevreyle alakalı biyoteknolojik uygulamalarda e, iki bin on yılıydı. E, Exxon Valdez, Oil Spill, Exxon Valdez, Meksika Körfezi'nde büyük bir petrol e, yani sızıntısı değil de döküldü okyanusa. Bu petrol takdir edersiniz ki hem sudaki canlıların hem kıyı kesimindeki canlılara ve çevreye çok ciddi e, zararlar e, verdi. Bunun eliminasyonunda biyoteknoloji bu işin neresinde diyebilirsiniz. Oradaki petrolü e, elimine etmek için petrolü tüketebilen mikroorganizmalar kullanıldı. Yan, yaşayan, yani burada gördüğünüz pet, e, Petri plakasında gördüğünüz küçük canlıların birçoğunu düşünün. O kıyı bölgesindeki petrol atıklarını bir aylık bir sürede kapkara olan petrolden dolayı kapkara olan o taşlar, kıyı kesim bir aylık bir sürede o bakteriler, mikroorganizmalar sayesinde elimine edildi. Yani e, petrolün elimine edilmesinde ya da bu tarz çevremize e, zararlı olan, çevreye zararlı olan şeylerin eliminasyonunda petrol bunun bir örneği. E, ağır metaller, e, özellikle sulardaki bunun elimine edilmesinde, ortadan e, kaldırılmasında ya da toplanmasında yine mikroorganizmaların kullanıldığını biliyoruz. Yine e, biraz üretim tarafındaki e, endüstriyel mikrobiyolojiden örnek verecek olursak, biraz önce petrolden bahsettik. Petrol orada zararlıydı. Ama petrolün ve petrolden elde edilen ürünler tarafında bir de ciddi manada biz e, birçok malzeme var. Şu an kullandığımız işte şunun dışındaki plastikten tutun, içtiğimiz suyun kabına kadar bunların aslında hepsi petrol, birçoğu diyelim. Hepsi olmasa bile birçoğu petrolden üretilmiş malzemeler. Biz endüstriyel biyoteknolojide bunlara alternatif biyoplastikler üretebiliriz. Ve bu biyoplastikler mekanik özellikleri, termal özellikleri, fiziksel özellikler olarak petrolden elde edilenlerle aynı ama çevreye Yani e, çevrede yapmış olduğu zarar noktasında çok ciddi bir fark var. Bunlar belki onlar yüzyıllar boyunca çevrede bozunmazken, yani degrade olup gitmezken biyoplastikler çok kısa sürede çevrede kolay bir şekilde degrade oluyor. Mikroorganizmalar onlara onları tüketebiliyorlar ve bu şekilde aslında çevreye zararsız plastik alternatifini, biyoplastikleri biz biyoteknolojik olarak üretebiliriz. Yine petrol dedik. Burayı biraz uzun tutacağım, sorunu unutma. Petrolün e, diğer tarafta bizim kullandığımız temel e, amaçlarından birisi yakıt, değil mi? Arabalarımızda benzin olarak, dizel olarak, uçaklarımızda jet yakıtı olarak biz bunları tüketiyoruz. Peki biz bu yakıtları e, canlı yaşayan hücreleri kullanarak biyoteknolojik olarak üretebilir miyiz? Evet, algler var, yosunlar. Yosunlardan biyodizel üretmek mümkün. Ve biz bu ürettiğimiz biyodizeli yakıtlarımızda aynı petrolden elde edilen dizel gibi kullanabiliriz. Ama diyeceksiniz hocam biz bunları hiç piyasada görmüyoruz. Hep petrol bazlı ürünleri görüyoruz. Burada asıl yani şu an için problem olan şey, yani yosundan elde ettiğimiz biyodizel, biyoyakıt petrolden elde edilenle ekonomik olarak şu an rekabet edebilir seviyede değil. Ama hiçbirimiz garanti edebilir miyiz? Yani üç yıl sonra petrolün varil fiyatı işte üç yüz doları bulmayacak. Düşünün bu seviyelere geldiğinde bizim yosundan elde ettiğimiz biyoyakıt diğeriyle gayet derecede de rekabet edebilir olacak. Bu zaman, o zaman tabii ki daha yaygın bir şekilde göreceğiz.
Hocam izninizle ben de bir şey eklemek istiyorum.
Bunun tabii
Geçen dönem aldığım bir derste biz de biyodizel ürettik.
evet.
E, fakat biz bitkisel yağ kullanarak üretmiştik. Bu sizin anlattığınız anladığım kadarıyla bir tık daha farklı. Ve bildiğim kadarıyla hayvansal yağlardan da biyodizel elde ediliyor.
Evet.
Ama biz de hesaplamalar yapmıştık ve petrol maalesef ki kullanım olarak daha faydalı. Yani zararları var tabii ki ama e, maddi boyutta, evet, maddi boyutta çok daha önde.
Daha ekonomik olarak daha avantajlı. Aynen. Yani e, tabii bir iş, bu petrol tarafındaki fiyat bu işin bir noktası ama diğer taraftan da akademik çalışmalar, ürün geliştirme, Ar-Ge tarafında yapılan çalıştırma, çalışmalarda bilim insanları, akademisyenler aslında e, yosunları hem biyoteknolojik olarak hem biyoproses mühendisleri bu süreci e, verimliliğini artırmak noktasında çalışmalar yapıyorlar. Buradaki gelişmeler de zamanla aslında belki de petrolle daha rekabet edebilir, ekonomik olarak daha rekabet edebilir bir aşamaya getirecek. Bir dip e, şey aslında şurada mavi görmüş olduğunuz fikosiyanin gıda boyası olarak yaygın kullanılıyor. Bu da aslında yosundan elde edilen kıymetli bir molekül. E, diğer bir uygulaması e, sağlık tarafındaki uygulamalarından, medikal ve e, sağlık biyoteknolojisi, medikal biyoteknolojiden e, verebiliriz. Burada tabii biraz daha benim çalışma alanlarıma da girdiği için biyoteknolojik ilaçlar, şu an diyabet hastaları, şeker hastalarının kullandığı temel şey nedir?
İnsülin.
İnsülin değil mi? İnsülini peki nereden elde ediyoruz?
Rekombinant olarak <laughs> aslında mikroorganizmalardan elde ediyoruz. Biyoteknolojik olarak üretiliyor. Başka bir şekilde değil yani. Yani bu, bir, bu basit bir örneği ve biz bunu on yıllardır bu şekilde üretiyoruz ve birçok insan insülin sayesinde hayat konforunu belli bir seviyenin üzerinde devam ettirebiliyor. Yine antibody tarz, antibody, antibiyotik gibi ilaçları da biz yine biyoteknolojik olarak yaşayan canlı hücrelere, organizmalara ürettirebiliriz. Yeni nesil aşılar, Covid'de de biraz önce bahsettiğim e, m R N A aşısı gibi ya da geleneksel aşılar da yine e, biyoteknolojik e, olarak medikal biyoteknolojinin e, odaklandığı örnek olarak verebileceğimiz alanlar. Bir de en son gen terapisi tarafına değinmek istiyorum. Çünkü buradaki rakamlar ekonomik tarafta e, inanılmaz diyebilirim. E, birkaç örnek vereceğim. E, gen terapisi işte ilk iki bin on yedi yılında Luxturna diye bir firma e, görme kaybının tedavisi için bir gen terapi e, geliştirdi ve onay aldı. E, bu ilaç aslında kalıtımsal bir göz e, görme kaybının e, tedavisinde kullanılıyor. Ve bir gözümüzün bir seferlik tedavisi için dört yüz yirmi beş bin dolar. Türk lirası olarak söylemek bile <laughs> istemiyorum. Ve bir gözünüz için, iki göz için bu dokuz yüz elli bin dolar, sekiz yüz elli bin dolar gibi büyük bir e, rakam. Ve bunu eğer bir yani bir dozla yeterli olmayacak olursa bunun hesabını yapabiliriz. Yani çok ciddi e, yani ücretlerden, çok ciddi e, maliyetlerden bahsediyoruz. Yine başka bir örneği e, Zolgensma diye bir Zolgen S M A, S M A. E, S M A malum gündemimizdeydi geçen yıl özellikle, yine kalıtımsal bir e, hastalık e, ve gen terapisiyle bu hastalık aslında giderilebiliyor. E, ama bu firmanın geliştirmiş olduğu e, ilacın ücreti yedi yüz elli bin dolar. E, o firmadan sonra Novartis yine büyük bir ilaç firması, o bir ürün e, piyasaya sundu onay aldıktan sonra onunki iki nokta bir milyon dolar. Ve son olarak dünyanın en pahalı ilacının örneğini vereceğim. Bu da yine gen terapisinden. <laughs> Yani bu rakamlara ulaşmak e, çok maliyetli. Yine bir e, kalıtımsal hastalık, hemofili B hastalığının tedavisinde kullanılıyor. Hemgenix diye bir firma e, ve bu hastalığın tedavisi için istediği ücret üç buçuk milyon dolar. Yani siz biyoteknolojiyi kullanarak böyle katma değeri muazzam büyüklükteki e, tedavileri de geliştirebilirsiniz. İşin karanlık tarafında biyolojik savaşa sebep olacak patojenleri de geliştirebilirsiniz. E, basit bir insülini de Ama insanların hayatına çok dokunan basit bir insülini de e, üretebilirsiniz. Bir biyoplastiği de üretebilirsiniz. E, bir ilaç molekülü ya da gıda sanayinde renklendirici bir madde olacak bir katkı maddesini de üretebilirsiniz. Yani yelpazenin ve uygulama alanının e, skalası çok geniş. Bu şekilde toparlamış olayım.
Teşekkür ederim hocam bu bilgiler için. Bir izleyicimiz bir soru sormuş. G D O'lu ürünlerin hayatımıza etkisi nedir? Yediğimiz ürünler içerisinde sizce G D O'suz ürünler var mı?
Yani G D O e, biyoteknolojinin bir parçası. Aslında transgenik bitki diye tarihsel boyutta da bin dokuz yüz seksen üç yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam ilk transgenik bitki geliştirildi. Bu önemli bir mihenk taşıydı. Özellikle mısır G D O dediğimizde öne çıkan e, örneklerden birisi. E, mısır genetiği değiştirilmiş mısır da aslında bir bakterinin e, proteini ifade ediliyor ve mısırın sadece yaprak kısmında. Yani bizim tükettiğimiz kısımda değil. Bu e, bakteri Bacillus thuringiensis, onun e, proteine de B T toksin diyorlar. Aslında bu böcekler için toksik olan, e, zehirli olan bir protein. Onu yapraklarda siz ürettiğiniz zaman, bitkinin yapraklarında olduğu zaman e, bunu tükettiğinde böcek ne oluyor? Ölüyor. Dolayısıyla sizin bitkinize zarar vermiyor. Ama teknik olarak tabii ki o oradaki yapılmış genetik değişiklik sizin tükettiğiniz kısımda değil. Ee, bunun avantajlı tarafları var. İşin dezavantajlı tarafları da tabii ki olabilir. Avantajlı tarafı ne? Normalde biz bunun yerine neyi kullanıyorduk? Yani belki on yıllardır, bin dokuz yüz kırklı ellili yıllardan beri pestisitleri kullanıyoruz. Bunlar ağır kimyasallar, uzun zamandır kullanıyoruz. Bu kimyasalların çevreye çok ciddi negatif zararları, çok ciddi zararları var. Aynı zamanda da belli bir zaman sonra bu bitki zararlıları, böcekler olabilir. Bunlar bu pestisitlere, bu kimyasallara karşı direnç kazanıyorlar ve bu kimyasallar artık tabiri caizse işlevsiz hale geliyor. Dolayısıyla alternatif çözümler üretmeniz lazım. Yani bu kimyasalların hem bitkide hem potansiyel olarak kalıntılarıyla insan sağlığındaki zararları, çevredeki zararlarını düşündüğünüz zaman genetiği değiştirilmiş mısır masum görünebilir. Ama uzun soluklu olarak özellikle insanda bir etkisine yönelik çalışma bildiğim kadarıyla yok. Ama bizim şu anki yaşam tarzımızı da düşündüğümüz zaman buna yönelik de evet, yani genetiği değiştirilmiş organizmalar bunun sebebidir, bitkiler bunun sebebidir diyebileceğimiz derecede bir basitlik de yok bu olayda. Aslında her iki tarafında farklı argümanları olan e, tartışmalı bir konu. Ama biyoteknoloji işin tabii ki e, ana e, noktasında. E, çünkü o bitkiler, transgenik bitkiler biyoteknolojik olarak geliştiriliyor.
Hocam anlayacağım kadarıyla biyoteknoloji gerçekten çok geniş bir alan. Hani neresinden tutarsak o tarafa çekebiliyoruz. Yani öyle diyebileceğimiz bir alan.
Kesinlikle öyle.
E biz de maalesef hocam süremizin son dakikalarına geldik.
Hı hı.
Acaba böyle son bizim için birkaç son söz söyler misiniz?
Tamam. Yani e, ben biraz biyoproses mühendisliğinden de bahsetmek istiyorum. E, konuşmamın başında biraz değinmiştim. Penisilin üretildiğinde küften bir miligram, litrede bir miligram elde ediliyordu. Şu an biz elli miligram, elli gramın üzerinde, onun elli bin katından daha fazla oranda üretebiliyoruz biyoteknolojik olarak. Ve bunu yaparken aslında sadece biyoteknoloji tarafında biyolog, biyologlar çalışmadı. Aynı zamanda büyük devasa biyoreaktörlerin dizaynı, bunun optimize edilmesi, verimliliğin artırılmasında biyoproses mühendisleri çalıştı. Biyoproses mühendisliği nedir? Kısaca bundan bahsedecek olursak, aslında biyoproses mühendisliği, kimya mühendisliği ve genel olarak mühendislik prensiplerinin biyolojik sistemlere uygulanması, işin hem fermentasyon hem üretim tarafında hem üretildikten sonra biz bunu ürettik, bir bakteri üretti. Şurada gördünüz. Ama buna nasıl, bu hale nasıl getireceğiz? Orada da işin mühendisliği var. Ekstrak edeceğiz, saflaştıracağız, istenilen e, forma e, ulaştıracağız. Bu kısımlarda da biyoproses mühendisliğinin çok önemi var. Ve bu alanda da dünya genelinde de bizim ülkemizde de ihtiyacın ben artacağını düşünüyorum. Aslında bizim AGÜ Biyomühendislik olarak hem biyoteknoloji hem biyoproses mühendisliğini, işte alan seçiminden bahsetmiştim günün sorusunda. Şimdi sorunun cevabını da direkt burada vermiş olmayayım. Ee, alanlarımızdan birisi genetik ve biyoproses e, ve burada biz hem biyoteknoloji hem biyoprosesi birleştiriyoruz. E, bu noktada her ikisinin de kıymeti çok önemli. Bir şeyi sadece üretmek değil, endüstriye büyük e, skalada üretime e, taşıyabilmek, onu günce yani gündelik hayatta kullanılabilir hale getirmek. Burada biyoproses mühendislerinin önemli bir rolü var e, diyeyim. Son olarak e, biraz da biyoteknolojinin, yani neyse oraya girmeyeyim. Biyoteknolojinin Teknofest tarafına değinecektim ama merak eden öğrencilerimiz Teknofest'in sayfasına e, adaylarımız bakabilir. E, bizler biyoteknoloji alanında birçok öğrencim e, benim e, biyoteknoloji inovasyon yarışmasına Teknofest'te katıldılar, finallerine kaldılar. Bu noktada aslında teknolojik olarak atılım yapmamız ülke olarak gerekli olan alanlardan birisi. Bu da e, bizim için çok önem arz ediyor.
Arkadaşlar aslında tercih döneminde okulumuzu ziyaret ettiklerinde bu konular hakkında hocamızla da konuşabilirler.
Tabii, tabii.
Ee, hocam bugün bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu konu hakkında bizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim eşlik ettiğiniz için.
Ne demek hocam? Ee, arkadaşlar bugünlük yayınımız bu kadardı. Ee, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bir sonraki yayınımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Çarşamba günü saat on birde makine mühendisliği yanımıza herkese bekle- herkesi bekleriz.